Hepinize selamlar sevgiler dostlar, ben onqeLLs. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten videolardan ve yayınlardan haberdar olabilmek için kanala abone olduktan sonra yanında açılan bildirimleri tümüne getirerek bu işlemi tamamlayabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Dilerseniz videoya geçelim canlar. Şöyle geçen haftadan kalma, yani 9 Haziran 2021'den 16 Haziran 2021 çarşamba, yani çarşambadan çarşambaya bir çekilişimiz vardı. Bir haftalık bir çekilişte şartları kanala abone olmak, videoyu beğenmek, ayrıyeten kanala abone olduktan sonra bildirimleri tümüne getirmek ve yorumlar bölümüne şu şekilde sizlere göstereyim. Katılıyorum yazıp bir iletişim adresi bırakmanızdı. Şu anda o çekilişi de sizlerin gözü önünde çekmek istiyorum. Konuşamadım, kusuruma bakmayın. Şöyle sitemize geldik. Videomuzun linkini yapıştırdık. Aynen spam olayını halledelim. Şöyle yorumları da filtreli olayı yapalım. Katılıyorum yazalım. Özellikle katılıyorum yazmanız gerekmekte canlar. Çünkü şöyle sizlere göstereyim. Mesela bu kardeşimiz çekilişe katılmamış. Demek ki ihtiyacı yokmuş. Ve Hamdi kardeşimiz de çekilişe katılmamış gördüğünüz gibi. Çünkü ihtiyacı yokmuş. İhtiyacı olan bir kardeşimize çıksın diye böyle bir olay yaptık. Yorumları alalım dedik. Şöyle 37 kişi spamsız ve sadece katılıyorum yazan 37 tane YouTube hesabı varmış. Şöyle çekilişimize başla demeden önce sizlere şöyle söyleyeyim. İlk iki kişi, yani çekeceğim ilk iki kişi kazananlar olacak. Kişi başı 300 VP, totalde 600 VP çekilişimiz vardı. Sonraki çekeceğim iki kişi ise o ilk kazanan iki kişiye ulaşamazsam yedek tahlilliler olacak o sonraki çekeceğim iki kişi, bilgi dahilinizde olsun. Şöyle direkt olay çekeceğim ama şunu bir şurada gördüğünüz gibi Türkçe, onu bir İngilizce alayım çünkü böyle çekilişi kazananları çok değişik bir şekilde yazıyor ismini. Çeviri olayı çok kötü. Şöyle bakalım. Melih Bulut diye bir kardeşimiz kazandı. Kendisine tebrikler diyoruz. İnşallah bir işine yarar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz canlar. Şöyle diğer kazananımızı belirleyelim. O kimmiş bakalım. Melih Yusuf Özata. Bu kişi aynı kişi değil değil mi? Aynı kişi değil diye umuyorum. İkinci kazananımız da bu kardeşimizdi. Şöyle yedek tahlillilerimizden ilk yedek talihlimizi belirleyelim. Konuşamadım yine yani. Neden böyle oldu bilmiyorum ama Melih Bulut oldu. İlk kazanan o olduğu için yeniden çekeceğim. Tabii ki de. Ne de olsa <laughs> kazanan oydu. Yedek tahlilimizin birinci ismi diyeyim hatta Yusuf Mert Çakır arkadaşlar. Şöyle ikincisini çekelim hızlıca.
Emre Salık oldu. Katılıyorum yazmış, iletişim adresi koymamış ama yine de bir şekilde ulaşmaya çalışacağız kendisine. Eğer asıl kazananlar, az kazanan mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama asıl kazananlara ulaşamazsak. Bu arada canlar, bu videoda da çekiliş var. Onu da kaçırmayın derim. Yapmanız gerekenler yine her zamanki gibi aynı. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve kanala abone olduktan sonra açılacak olan bildirimler, yani böyle bir zil işareti gelecek abone ol tuşunun yanına, yani abone ol simgesinin yanına o simgeye tıklayıp tümüne getirmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne bak, altını çizerek söylüyorum, katılıyorum yazıp herhangi bir iletişim adresi. Şöyle dilerseniz videomuza geçelim. Yani videomuza geçelim derken oyunumuza geçip bir yargı patlatalım. Evet canlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir kopya modunda bir gameplay sergilemek istedim sizlerin önüne. Yanlış hatırlamıyorsam benim seçtiğim karakter veya başkasının seçtiği karakter. Örnek veriyorum, ben Jett'i seçtim ya. Böyle bir çark dönecek galiba, tık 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 diye. Kim neyi seçerse ona dönüşecek bütün takım galiba. Yanlış değilsem yani bütün takım aynı karakter olacak diye biliyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bir Phoenix mi alsam? Yani karşı takım full kör alırsa çok sıkıntı olur. Jet kitle bu ne ya? Çocuk ne diyor? <laughs> Şöyle bir Skye mi alsak? Skye alalım abi. Herkes Jett ya da Raze almış. Şöyle bir hızlıca seçsin. Hadi lan bir Skye gel de şov yapalım kardeşim. Jett gel. Aga Raze gelme işte. Ben onun Q'suna alışamadım bak. Bu arada tekrardan söylüyorum. Çekilişe katılabilmek için videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve bildirimleri tümüne getirmeniz gerekmekte. Ayrıyeten yorumlar bölümüne katılıyorum yazıp herhangi bir iletişim adresi bırakmanız gerekmekte canlar. Bilgi dahilinizde olsun. Umarım ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. İlerleyen zamanlarda böyle bir sponsorumuz falan olursa tabii ki de sizlere böyle bir mükemmel çekilişler sunacağım arkadaşlar. Elimden gelen bunlar. Bu çekilişleri zaten bana destek olan kardeşlerimin, yani bana bağış atan, canlı yayında bağış atan kardeşlerimin desteğiyle alabiliyorum. Hiçbir şekilde sponsorum şu anda yok.
Kanka Valorant'ın ses var mı?
O yüzden
Sen şuna bak.
şey yapayım.
Bir zaman
Şunların sesini de kısayım. Şunların sesini de kısayım. Belki trolleyen olur küfreden falan. Gözüme ışık vurunca çok tuhaf oldum ya. Oynayamıyorum. Uykusuzum zaten canlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, kör oldunuz farkındayım.
Son 30 saniye.
Kanka yavaş gel.
Spike yerleştirildi.
Sağım var. Eğim koydu. Beni bekliyor gibi.
Bir düşman kaldı.
Abi ya, abi ya, taktik işe yaramadı. Oho. Girdiler girdiler. Daha girdi. Bizimkiler ne yapabilecek? Şöyle bir izleyeyim.
Takım alabilirim ya. Helal lan sana.
Yerleştirildi.
Helal lan sana. Aga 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 aga.
Hadi be lan Reyna.
Aga o nasıl piklemek?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak baba hareketlere bak baba.
Nereye gidiyorsun?
Bir düşman kaldı.
Alabilir mi acaba ya? Alamayacak gibi mi geldi ama. Site kanka. Bence alamadı. AFK mı lan?
Tek tabanca.
AFK galiba. Botun geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir yapayım. Nasıl olacak bilmiyorum ama. Abi ben şu Raze'in taktiklerine alışamadım ya. Hah.
Bura bura bura.
Oğlum dağılın diye bu bizim base'e falan mı lan?
Spike B'de düştü.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hadi be tut hadi.
Hazır değiliz, hazır değiliz. Kaçtı o zaten. Topuk spam. Oha oğlum.
Reyna.
Nasıl ulti?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereyi taradın? Gelmez.
Son 30 saniye.
Evet.
Eyvallah. Onu nasıl ıskalamaydı ya? Nasıl ıskaladım ben onu?
Taraf değiştiriliyor.
Abi bir tık kötü oynadım. Güzel bir gameplay sergilemek varken.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Deli lan bu. Harbi deli. Onu kesinlikle görmediniz. Ya abi elim çok kötü. Direkt girdim videoya. Zaman yetmeyecekti. Şu anda saat kaç telefondan bakıyorum canlar. Gözükecek mi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar ayarladım. Şu anda saat gördüğünüz gibi saat akşamın 7'si 19.03.
Bir düşman kaldı.
Şimdi onların içinden geçeceğiz. Hadi bak. Geliyor One Tap geliyor. Hazırlan, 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 hazırlan. Pikle oğlum. Pikle oğlum. Piklesin oluşum.
Oğlum şurada bir küre lan. Küremi çaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hacı dayı. Kaptan Bilek. Hadi. Kaptan Bilek yapar bu işi ya. Kaptan Bilek sigara markası değil miydi oğlum?
Güm.
Ben mi yanlış biliyorum?
Son 30 saniye.
At işte bombotunu. Kapsın bir tanesini. Demek ki diyor onqeLLs abi al şu vandalı vur kafamıza diyor. Ya da Phantom mu alsam? Bir Phantom alayım. Phantom Spray benim oyuna ilk ısınma aşamasındayken çok güzel gidiyor. Vandal'la sprey atamıyoruz abi ya. Zaten Vandal'la genellikle sprey hiç atamıyorum. One tap atabiliyorum bir tek ama. Şöyle Spike'ı bir tık geriye koyacağım. Tamam mı? O hareket yapacak ha. Yap lan bir hareket. Sen yaparsan biz yaparız aslan.
Spike bende.
Bu nasıl bir bomba oldu?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Onu kesinlikle görmeniz rakip.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Tarama duvar, tarama aslan. Piklesene. Su var.
120 120. Yukarıda.
Bir düşman kaldı. Eğlenmeye hazır mıyız?
Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? He? Bir Phantom yerine bir Vandal çekeyim olmazsa. Oğlum zero alo. Beni bir sal, beni bir sal, beni bir sal. Beni bir sal. Sen beni bırak beni.
Bomba dostum yolda.
Şöyle bir yapıştıralım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Beni görmeniz. Görmeniz kesinlikle ben değilim ha.
Orada.
Ultisi olan var mı? Oo, üçünün ultisi var. İyi, bize dalga geçer bunlar şimdi.
Spike'ı yerleştir.
Niye öyle geliyorsun aklınız? Bu deli şimdi şuraya bir yere TP atar iyi bak. Garaj ya da sit. Oo.
76.
Oh shit.
Çıkma çıkma.
Şimdi bir Q olsa şunun üstüne çıksam bir one tap atsam. Smoke içi bir deneyeyim mi? Smoke içi one tap atarsam bu arada çıldırırım. Oğlum eğim nerede lan? Ben bu eğimle.
Söndü.
Çözüyor çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Yok çözmüyor. Lan nasıl çözecek?
Orada değil abi.
Oğlum kardeş videomuz bu kadardı canlar. İzlediğiniz, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Evet.